İşaretli. Kaydı dur. Masaüstü.
Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle mobil etkin noktayı göreceğiz. Mobil etkin nokta nedir? Bilgisayarımızın bağlı olduğu interneti farklı bir cihazlarla paylaşmak. Yani nasıl cep telefonlarında hani internetimizi farklı bir cihazlarla paylaşıyoruz. İşte bu işlem de bilgisayarda mümkün. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar öncelikle buradan
Başlat düğme. Çalışan uygu. Bildirim köşeli çift ayracı düğme. Bluetooth aygıtları. 96 kullanılabilir. Goktas internet erişimi düğmesi.
buraya tıklıyoruz.
A bağlantıları pencere. Liste. Goktas bağlı. Özellik. Bağlantı. I. Wi-Fi geçiş düğme. Uçak modu. Mobil etkin alan geçiş düğmesi. Mobil etkin nokta basılı değil.
Bunu açarsak internetimizi karşı tarafla paylaşırız. Ama bunu nasıl yapılandıracağız? Öncelikle gelin
Liste. Özellikler. Bağlantı. A internet ayarları link.
A internet ayarlarına gidiyoruz buradan.
Ayarlar. Ayar. Liste. Durum 1/8. Wi-Fi seçili. Ethernet. Çevirmeli seç. VPN. Uçak modu. Mobil etkin. Ara sunucu. Mobil etkin nokta seçili değil 7/8.
Mobil etkin nokta. Buraya enter yaptıktan sonra
Mobil etkin nokta. Seçili. İnternet bağlantımı diğer cihazlarla paylaş geçiş düğmesi basılı değil.
internet bağlantımı diğer cihazlarla paylaş. Zaten şu an işaretli değil.
Şuradan internet bağlantımı paylaş. Seçim kutusu Wi-Fi kapalı.
Wi-Fi'den
Wi-Fi seçim düğmesi işaretli internet bağlantı. Bluetooth seçim düğmesi işaret. Düzenle düğmesi.
buradan düzenle dediğimiz zaman
İlgili ayarlar grup. Düzenle düğmesi. A bilgilerini düzenle iletişim kutusu A bilgilerini düzenle paylaşılan bağlantınız için diğer kişilerin kullandığı ağ adını ve parolayı değiştirin. A adı yazı alanı Ömer Göktaş Ömer 2035.
bu benim mesela.
A parolası NA8. A adı yazı alanı Ömer, Ömer, boş.
Bunu ben Ömer yapıyorum.
Ömer.
Goktas.
Goktas. A parolası NA8 karakter. O, boş.
Şifremi de Ömer
Numara kilidi açık.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Ömer 123.456.789. Kaydet düğmesi.
Kaydet dedim.
Düzenle düğmesi.
Ben eğer buradan mobil etkin noktayı açarsam karşı tarafa verdiğim şifreyle kişiler benim internetime bağlanabilecek.
Masaüstü.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
OBS Studio 25 0 4.
Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için uygulamaakademisi@gmail.com ve bilgi@uygulamaakademisi.com mail adreslerine yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Sütü. Kaydı durdur onay kutusu.